İsrail Başbakanı Netanyahu'nun güvenlik zirvesinde yine Türkiye vardı. Tel Aviv, Türkiye'nin Gazze'de ateşkes sonrası oluşturulacak uluslararası istikrar gücüne katılmasından rahatsız. Peki bu endişenin arkasında ne yatıyor?
İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Suriye ile Gazze'de Türkiye'nin rolü üzerine güvenlik ve siyasi kurmaylarıyla toplantı gerçekleştirdi. Ankara'nın garantör ülke olarak sahada yer alması ihtimali değerlendirildi. Tel Aviv bu olasılığa açıkça karşı çıkıyor. Ancak Washington yönetimi Türkiye'nin sürece dahil olmasını destekliyor. A B D'nin bu tutumu Türkiye'yi hem NATO üyesi hem de bölgedeki en etkili Müslüman ülke olarak denge unsuru görmesinden kaynaklanıyor. İsrail ise aynı tabloya farklı bir pencereden bakıyor.
ואנחנו גם הבהרנו שביחס לכוחות בינלאומיים, ישראל תקבע איזה כוחות אינם מקובלים עלינו, וכך אנחנו פועלים ונמשיך לפעול. זה כמובן מקובל גם על ארצות הברית, כפי שנציגיה הבכירים ביותר הבהירו בימים האחרונים. ישראל היא מדינה עצמאית, אנחנו נגן על עצמנו בכוחות עצמנו, ואנחנו נמשיך לשלוט בגורלנו.
Uzmanlara göre İsrail'in rahatsızlığının arkasında üç ana başlık var. Birincisi, Türkiye'nin Filistin meselesindeki net politik tutumu. Ankara, Gazze'deki insani trajediye en sert tepkiyi veren ülkelerin başında geliyor. İkincisi, Türkiye'nin varlığının yalnızca askeri değil, diplomatik nüfuz anlamı taşıması. Türk askerinin sahada bulunması, bölgede Ankara merkezli bir diplomatik kanalı kalıcı hale getirebilir. Bu durum, İsrail'in alıştığı kapalı güvenlik çemberini kırma potansiyeline sahip. Üçüncüsü, uluslararası bir gücün devreye girmesiyle İsrail'in Gazze üzerindeki tam güvenlik kontrolü zayıflayabilir. Bu da hem operasyonel hareket alanının daralması hem de Tel Aviv'in uluslararası denetim altına girmesi anlamına gelebilir.